Vuş, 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 vuş.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Şimdi ben, ben uçağıma sabah açılıyor onu.
Abo. Nasıl bir şeymiş o? Neden aldın sen onu?
O sütlü yumurta var ya, onun adı bunun içinden çıktı.
He. Şurada bir Eymen'imiz var. Şurada atımız var.
Evet. Pat pat. Tabii balonum var.
Evet, bir tane Barbie valizimiz var.
Bak. Baksana.
Aa bak Anna da onun içinde, bak o çuvalın içinde Anna.
Nerede duydun sen?
Evet bak orada.
He evet burada. Duydum ayaklarını. Ben de elbisesini bunu değdirmiştim bebeğim.
Ana niye değiştirdin elbisesini Anna'nın?
Ben onu çöpe atmıştım ya.
Çöpe attın.
Evet.
Sen zaten her şeyi çöpe atıyorsun. Kaç dakika dayanıyor bir oyuncak?
Beş dakika.
Beş dakika dayanıyor. Aferin.
Baksana elbisesi açılıyor.
Aa.
Ve şeyleri. Mesela bak. Bu